Geçtiğimiz günlerde yapılan araştırmalar sonrasında havası en kirli 10 il arasında Düzce 3. sırada yer almıştı. Kış gelmeden bu konuda kalıcı önlemler alınması gerektiği bugün bir kez daha ortaya çıktı. İlimizde birçok parti il başkanı ve farklı kesimlerden hava kirliliği konusunda tepki çeken açıklamalar yapılsa da her zaman masaya yatırılan bu önemli konu icraata geçmenin Düzcelilerin sağlığı açısından ne kadar önemli olduğunu gözler önüne seriyor. Hemen hemen kış aylarında gündeme gelen konu hakkında sokaktaki vatandaşa mikrofon uzattık ve sorduk. Sizce bunun sebebi nedir ve neler yapılmalı? Konu hakkında bir vatandaş kömür kullanımı ve denetimsizlikten kaynaklandığını söyledi.
Hava basıklığı var. Bir de şimdi fabrikaların tabii bazı etkileri de olabiliyor. Şimdi çevre düzenlemesi biraz az geliyor daha doğrusu. Hani insanlar biraz dikkat etmesi lazım böyle şeyler ama tabii dikkatsizlik başta geliyor. Yani bir de kömür.
Kömür tüketimi.
Evet, kömür tüketimi. Şimdi belirsiz kömür çok. Yani ne olduğu belli olmayan kömürler yakılıyor. Bunlar tabii çevreyi çok etkiliyor.
Sizce buna nasıl bir çözüm bulunabilir? Yani
Şimdi bence buna bir çözüm şöyle: kömür işini kaldıracaklar. Düzce hele hele merkezlerden. Yani çevre köylerde dahil. Şimdi mesela yardım kömürü veriyorlar. Yardım kömürünün kokusu zaten sinekleri bile zehirliyor. İnsanlar niye zehirlemesin? Düzce'nin şehir merkezinde yok ki çok yerde doğalgaz. Yani köylere, hele hele mesela köylere verilmesi lazım. İlk evvela bunu vermeleri lazım yani. Çevre temizliği için. Yani sağlıklı bir hava için.
Bizi bekleyen hava kirliliği konusunda çoğu vatandaş verdiği cevapla bu konuda çok fazla bilinçli olmadığını gösterdi.
Duyarsızlık, milletin gereksiz yere araç kullanması, gereksiz yere kimsenin doğalgaza geçmemesi, soba kullanmaları.
Sence bu sorun nasıl çözülebilir?
Yani doğalgaz fiyatları ucuzlarsa çözülür.
Türkiye'deki en pis hava Düzce'de bulunuyor abi. Sence bu neyden kaynaklanıyor?
Gençlikten. Vallahi gençlikten. Şuraya baksana, %80'i sigara içiyor. Gençlik, dar pantol.
Büyük şehirler bu tarafa. Şimdi bizim bu Düzce'nin içinde bilmem kaç il, şehir varsa hepsi burada var.
Çukurda kalıyor. Buranın da devam ediyor kirliliği.
Buna bir çözüm bulunabilir mi sence?
Vallahi onu büyüklere sormak lazım. Ne gerekiyorsa onlar yapsın. Bizim yapacağımız bir şey yok.